Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle LoL Mobile'de yani Wild Rift'te bağladığımız hesaptan ödül veriyor. Bildiğiniz üzere, bilmiyorsanız da LoL hesabınız varsa verdiğiniz emeğe karşılık, yani oynadığınız süreye karşılık falan size işte oyun içi kostüm sandığı falan veriyor. Onları açacağız. Ardından da Nurettin'le beraber bir el bot lane'de beraber LoL oynayacağız. Şimdiden iyi seyirler diyorum. Evet, şimdi ilk önce ne açalım? Rastgele şampiyon sandığından bir tane açalım. Ne geldi? Sona geldi. Bir daha açalım rastgele şampiyon. Nami geldi. Hep supportlar geliyor. İşimize pek yaramıyor ama. Bakalım ne geldi? Seraphine geldi. Kalp malp attı, evet. Bu da pek tutacağım bir şampiyon değil. Ryan geldi. Bu da pek oynadığımız bir şampiyon değil. V geldi. Bu da tercih edeceğim bir şey değil. Ve en sonda Xin Zhao geldi. 6 tane şampiyonumuzu bitirmiş olduk. Vadiye kostüm seçimi. Rastgele kostüm sandığı diyor. Bir rastgele kostüm sandığından bir şey yapalım. Ne verdi? Asi Denizci Garen kostümünü vermiş oldu. Bir daha yapıyoruz. Kazanova Ezreal geldi. Güzel. Bu iyi. Şimdi iki tane kostüm seçecekmişim. Hangi kostümü istiyorsam. Önce bir şampiyon seçelim. Ben bir Yasuo'muzu seçelim öncelikle. Devamında bir sürü kim var burada? Fazla şampiyon yok zaten. Bir Jhin seçelim. Bir de Vayne seçelim. Bir tane de kostüm seçimi diyor herhalde. Bakalım bir buradan ne seçebiliyoruz? Vahşi Batılı Jhin var. Vahşi Batılı Yasuo var. Bu kadar kostüm arasından.
Direkt Vahşi ile Batı'da Jin'i mi alsak? Yasuo'yu mu alsak? Kararsız kaldım ikisi arasında. Yasuo Jhin alalım ya. Jin'i alalım buradan. Diğer ikisini de bir şampiyon seçimi ve bir kostümü de sonraya bırakacağım. Şimdi maça geçiyoruz. Yeni çıkan ve Nurettin'le LoL mobil oyununu oynayacağız. Yani Wild Rift daha doğrusu. Şu Master'ın kafasına iki tane ping atsana. Kardeşim ne yapıyorsun burada?
O ne demek? Master.
Oğlum bu çocuk deli ya.
Uçum kendine lan oğlum.
Baksana girdi içeri.
Nasıl ping atıyor? Master!
Şu şey var ya sağ üstte kırmızı.
Hey! Tam gidiyor atmıyor. Ne yapıyor lan bunlar? Hayırdır? Kimsiniz lan siz? Şşş.
Tamam, şu Q'yu kapatalım.
Keşke Q açsaydım.
Açtım ya ben ya. Vuruyordum.
Ben. Hadi vurun.
Ha sen mi?
Vur vur vur. Keyif oyunu olmuş. Aha vur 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 vur. Güzel. Vur ona. Bir daha vur.
Aa! Vuramadık ya.
Kahretmesin. Buna vur.
Öldü ama.
Ben asist almadım değil mi ondan? Allah kahretmiyor. Kötü oyunculuk ya.
<laughs> Almadım.
Tanklığı ben yapıyorum. Q açayım. W açayım. Ku. Gel pusu yapalım.
Oraya mı? Yılan pusu mu?
Tabii biz normal oyuncusuyuz kardeş. Eş gelecek. Eşe dalacak lan.
Bir vurayım dedim ya. Çok şey gel gel gel.
Geldi lan burada.
Sal sal oğlum sal orayı. Öleceğiz yoksa oradan. Milyonlar geldi. Ha, flash mı attın?
Evet oğlum ben oyuncuyum diyorum. Sen inanmıyor musun bana? Hop kimsiniz lan?
Gir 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 gir. Bastım şifaya.
Gireceğim tabii güzel. Gir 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 aldık aldık aldık. Sen ona dal ben buna dalıyorum.
Oğlum ben. Oh.
Kim la bunlar? Bunlar bir hafife almış ha. Chat yok mu chat?
Set var da. Sağ üst. Bir base atalım artık ya. Item alalım.
Tamam.
Dur. Lan base nerede ha?
Sen biraz önce şeyi kestin mi?
Birini kestim onu kesemedim. Son vuruş yetmedi.
Ulan ya ondan gene asist alamadık değil mi?
Totemin falan yerini gördün mü?
Ha, çok cins ya.
Başlar.
Bu ne?
Neyi başla? Geliyorum.
Geliyorum. Aa. Rakip. Lan şşş. Adam vay.
Bildiğiniz LoL oyununun mobil arkadaşlar bu arada. Derken bir fight daha oldu.
Dal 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 dal.
Buna bir vuralım ya.
Dal dal buna dal.
Attım şeyi.
Tamam tamam sen de al onu.
Dur bir daha.
Benim can azaldı.
Öldü.
Puh.
Fenayız ya.
Ya işte normal oyunda da Braum oynamayı bildiğim için. Seri itelim. Geldi mi ya bunlar?
Bir barikat lan oğlum, oto şeye vurmaya çalışıyor. Ben kuleye vur diyorum. Adama vuruyor. Onu ayarlamak lazım.
Geldim mi artık ya?
Keseriz ha bunları bir daha. Bende de ulti var bende.
Benim canım yok işte. Öyle bir sorun var. Tamam. Skill'lerim gelsin girelim. Skill'im yok. Sen aldın onu. Al önümdeki minyonları burada keselim.
Kestik onu. Bunu kesebilir miyiz? Var ama şifa sıçram var. Keseriz aslında. Geldim.
Ya öldü oğlum, öldü öldü gel. Al şunu.
Vuramıyorum ki, dur. Bekle vuracağım.
Al, ben öleceğim yoksa. La şunları kes, şunları kes. La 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 sıkıştım la.
Bastım şifa.
Kaç.
Şifanın yerine falan alışmak biraz zor ya.
İşi keseriz aslında ya.
Gelirse keseriz de dur.
Geldi oğlum.
Vuruyorum.
Vur vur vur. Öldürdün onu. Nice. Da çık. Şimdi burada döneriz. Da oynuyorum ben bu oyunu ya.
Biz oyuncu muyuz? Neyiz ya? Vurma bana, vurma.
Kendine gel.
Güzel. Of, itemları çektim, çok güçlüyüm şu an. Bak Burak diyecektim ya. <laughs> Şey, ayakkabıya bastım bak, sen de bastın mı?
Nübi. He. Almadım ki daha.
Ayakkabı alınca ayakkabıya basıyorsun, hızlı koşuyorsun. 300 500 oldu.
Biliyorum onu fark ettim.
Böyle bir vuralım buna.
Dal dal dal.
Oğlum bizim takım bir de perişan ediyor. Uf ne vuruyorum yalnız ha.
Oyuncuyuz ya. Bak şey aç.
Oğlum sen zeka açıldı. <laughs>
Otomatik açtı ha, ben açmadım.
Sen ulti attıysan ultiyle açılıyor ya.
Aa, ulti attım.
Ondan açılmıştır.
Sen kimsin ya? Hayırdır? Aa, bunları alırız ama biliyorsun değil mi?
Allah.
Vur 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 vur.
Eniye dön, eniye dön, eniye dön.
Döndüm.
Gir.
Şöyle bir ultim yok mu peki?
Var var. Nice.
Öldü biri.
Yalnız kule şey minyon bitiyor kule al. Çek çek.
Sıkıntı yok. Ne yapıyorsun lan?
La bu ne?
<laughs> Nereye açıyorsun?
Yanlışlıkla <laughs> Söyleyeyim. Dans edemiyoruz mu ya? CTRL 3 yok mu burada?
Vallahi o kadarını bilmiyorum da.
Ya bunlar ne yapıyor ya? Bunlar ne yapıyor oğlum?
At oğlum.
Yalnız karşı takımın bir kili var. Bot değil değil mi bunlar?
Değil değil. Kim yazıyor üstlerine?
Bizim takım hep bizim... Aa dur. Minyon varmış lan burada.
Ulan milyon, ben de şaşırdım ama milyon varmış. Ha, B'ye atalım B. 3000 param var.
Bu ne?
Totem atayım bir tane şuraya bari.
Oo. Hadi bakayım. Muhafızın adağı. Al. Neymiş lan o?
Bağlayabiliyor mu bana?
Bilmiyorum ki nasıl bağlandım. İtemlerim nerede onu bile bilmiyorum ben şu an.
İtem gözükmüyor ya. Şu paranın üstüne tıklarsan gözükür. Oyun bitti.
Easy.
FF verdiler.
Soru mu verdiler?
Hı hı.
<laughs> Güzel bir seçim yaptılar yoksa kazanamayacaklardı. Çünkü takımda ben varım oğlum.
Abi oğlum.
MVP sen mi oldun cidden?
Ya oğlum ya oyuncuyuz.
Benim olmam lazım.
Lan honor verecektim sana, vermedim. Burada verebiliyor mu? Yok.
1 0 10. Manyağım oğlum ben. Ana menüye dön mü diyor.
Evet, ana menüye dön de.
Dön dedi.
Arkadaşlar dur. Gruptan çıkılsın mı diyor. Neyse onu sonra ayarlarız. Video sonuna geldik. Kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.